Ee, bugün evi süpüreceğim büyük makinayla. Hop, yıkadığımız şeyleri de atıyoruz. Vazgeçtim arkadaşlar. Annem bana sarma sarıyor. Burada köy tavuğu pişireceğim. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ee, yaka mikrofonu takmaya üşendim. Ee, birazdan takarım belki. Şarjı ne durumda gerçi bilmiyorum da her neyse. Biraz evi toparlayacağım. Ee, bugün evi süpüreceğim büyük makinayla. Pazar günü de artık o öbür şu basit el e, süpürgeleriyle süpürürüm. Çünkü pazartesi yola çıkacağım. Türkiye'ye gideceğim. Ee, ev biraz ben gelene kadar idare etsin diye bakıyorum. Kızlar ilgilenir gerçi de e, ben yine de biraz el atıyorum biliyorsunuz işte. İçim rahat etmiyor. Neyse. Şimdi biraz mutfağı toparlayayım. Hemen şunları yerlerine koyacağım. Ee, ondan sonra süpürgeyi halledeceğim. Alt katı, üst katı çıkacağım. Şimdi şöyle iPad'de açtım yanımda. Bir şeyler izleyeceğim. Bir taraftan da kendime yulaf yapıyorum. Bugün yulaf yiyeceğim. Muzlu. Böyle bir öğün olacak işte. Arkadaşlar şöyle küçük bir muz doğrayacağım. Şu boyutta işte. Bu da bayağı olgunlaşmış. Böyle çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Hemen elimde böyle videolarda estetik görünsün diye böyle yavaş yavaş tahtanın üstünde falan kesiyorlar ya. Yok. Bende öyle bir şey yok. Öyle bir zaman da yok zaten. Hop, yıkadığımız şeyleri de atıyoruz. Attık gitti. Şu fıstık ezmesini kullanacağım. Bir kaşık. Hiç açılmamış daha. Hayret.
Bundan da bir kaşık alalım. Şöyle. Üzerine biraz bal. Sabah ben bir şey yemedim her zamanki gibi. Bu benim hem öğle yemeğim hem sabah kahvaltım. Biraz da şöyle e, tarçın atacağım. Tamam. Hava çok güzel. Dışarı mı çıksam acaba? Vazgeçtim arkadaşlar. Aşırı rüzgarlı. İçeride yiyeceğim. Güneş var. Çok güzel de aşırı derecede rüzgar var. Salona gidelim. Salonda oturup yiyelim. Şöyle izlenecek bir şey bulalım kendimize. Hmm, hep bahçe videoları izliyorum, görüyorsunuz.
It is time for a makeover, and I know that.
Bu kadını da çok seviyorum. Ama başka bir şey bulsam, bulsam, bulsam. Hadi biraz Şenay Akkurt izleyelim, Kuzey Kıbrıs.
Herkese merhaba, Kıbrıs gezi videosuna hoş geldiniz.
Bütün tabağı silip süpürdükten sonra arkadaşlar şimdi kahve yapacağım kendime. Bu arada hava çok güzel ama çok rüzgarlı. Ayasofya'ya gireceğiz arkadaşlar. Çok güzel be. Çok güzelsin İstanbul ya. Burada çizik var. Burada da. Evet arkadaşlar, köprüden geçiyorum. Çanakkale, Çanakkale Köprüsü'nden tabii ki. Memleketimin köprüsünden. <laughs> Evet, inşallah hayırlısıyla anneme varmayı nasip etsin diyorum. Yavaş yavaş gidiyorum yani. Annem bana sarma sarıyor arkadaşlar. İçini hazırladım. Yaprakları çiğden mi koydun buzluğa anne?
He?
Yaprakları çiğden mi koydun buzluğa?
Şeyden diye örtüp de koyuyor.
Haşlayıp da mı koyuyorsun bunları?
Hı? Hı?
Ha.
Haşlayıp da koymuş buzluğa. Ondan sonra çıkarmış mutfağa koymuş. Akşamdan böyle çözülmüş yani. Böyle yapıyorlarmış şimdi. Bir de bidonda var, değil mi? Şey, salamura.
Hı hı. Hı.
Salamuralar tuzlu ama, değil mi?
Hı.
İçine ben de dereotu koydum. Evet, bir taraftan da annem sarmayı sararken ben de burada köy tavuğu pişireceğim. Köy tavuğunu haşlayacağım. Onun suyuyla pilav yapacağım. Etleri dideceğim içine. Babam canı öyle istemiş. <laughs> Ben de öyle yapayım dedim. Ee, onların canı istediği yemekleri yapıyorum. Onlar benimkileri yapmaya çalışıyorlar. İşte böyle iki arada bir derede. Yok seninki olsun, yok benimki olsun. Böyle e, şey yapıyoruz. Atışıyoruz diyeyim. <laughs> Şimdi babamın istediğini yapacağım. Size köy tavuğunu göstermek istedim. Bu bizim kendi, yani abimlerin tavuğu. Şimdi keseyim şu poşeti, yakından gösteririm size. Evet, poşeti açtım. Görüyor musunuz? Bu kırmızı yerleri, işte şu yağlı kısımları. Arkadaşlar, eğer bu tavuksa bizim yediklerimiz ne acaba? <laughs> Gerçekten. Bu tavuksa bizim yediklerimiz ne? Çok güzel bir soru. Şimdi ben bunu parçalayacağım. Şunun, şu tencerenin içine girecek kadar düdüklüde haşlayacağım. Evet arkadaşlar, bu başka bir gün. <laughs> Ee, bunu size göstermek istedim. Bizim buralarda, e, yani benim köyüm Kaz Dağları'nda, daha önce takip edenler biliyordur. Ee, biz böyle ot yemekleri çok severiz. Şimdi bunu yapıyorum ben. Bol soğan kavuruyorsun. Ondan sonra biz buna ıspatan otu diyoruz ama hindiba mı?
Bak. Hindi ba? Hindi. Hı.
Hindiba otu. Bunu koyacağım şimdi. Sonra üzerine limon sıkacağız. Böyle yiyeceğiz. Şöyle buzluğa annem benim için ayırmış, koymuş böyle. Zamanında toplamış. <laughs> Yani kendi toplamıyor da yengemler topluyor, ona veriyorlar. O da koyuyor benim için. Böyle. Şimdi bunu birazdan koyacağım, kavuracağım. Çok güzel oluyor.
Kuru sarımsaktı.
Kuru sarımsak da, sarımsak da koyduk. Ee, bir beş altı diş koyduk herhalde, değil mi anne?
Hı.
Çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer buralarda yaşıyorsanız ya da İzmir tarafında falan bilirler diye tahmin ediyorum. Yani Edremitliler falan bilir de. E, Balıkesirliler. E, belki başka yörelerde ismi farklıdır yani. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi kavurdum bu şekilde. Bunun üzerine limon sıkıp hatta bazen yerken böyle çiğ zeytinyağı da koyabilirsiniz. Böyle çok güzel oluyor. Bu arada aranızda e, Egeliler varsa Marmara, Ege bunu bilenler ya da başka yörelerden aşağı yorumlara yazsın. Merak ediyorum. Sizler de başka mı isimleri yoksa siz de hindiba mı diyorsunuz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Ben çayı çok kullanıyorum zaten bu arada.
Hmm.
Mesela böyle bir yanıma bakma bir şey olsa hemen çayla pansuman yapıp geçiyor.
Evet.
Çayı da sürekli yaptığımız için.
Bahçeye gidiyoruz.
Benim için yapacak olunca. Aslında benim niyetim nasıl gitmek gibi ama değildi. Gittim, yok gitmeyecektim. Acı filizleri pişirdin mi?
Nasıl?
Acı filizleri.
Evet, çok güzel oldu.
Bakın asmaları da olmuş. Bak şu asma patlamış.
Arkadaşlar nanelere bakın. Oh, çok güzel. Aslında ben bu nanelerden götürüp diksem böyle yan koyup öyle çıkabiliyormuş. Köklü alayım hatta. Tamam.
Çapa getirmek. Çapa getirseydik çıkarması kolaydı.
Yo, söksen de çıkar herhalde ya köküyle. Bak çıkıyor. Tamam işte.
Bunlar yerli nane. Şurada baksana. Bak şuranın tarafı yemiş.
Evet. Bu ne şimdi? Bu garık.
Bu biber bunlar.
Bu?
Bunlar şunlar soğan. Şu tarlaya ekiyoruz kocaman kocaman ve soğan, üst tarafı da pırasa bak.
Ha.
Bak orada yere otur bakalım.
Burası da soğan sarımsak bölümü. Bir sürü. Valiyi aldık. Soğan sarımsak. Ben bunları İngiltere'ye götürüyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ama çok güzel. Ee, daha doğrusu kızlarıma götürüyorum. Onlar çok sevdiği için içime sinmedi almadan gitmek. Bakalım güzelce poşetleyeceğim. Öyle götüreceğim. Şuraya bak, dolu. Abimler bayağı güzel yapmışlar bahçeyi. Merhaba arkadaşlar, tekrardan dönüş yoluna geçtim. Şu anda Gelibolu servis alanındayım. Ee, Çanakkale Köprüsü'nü geçtim. Kendime şöyle bir Türk kahvesi aldım. Böyle gidiyorum ama biraz soluklanacağım kahvemi içene kadar burada. Ondan sonra yola devam. Çok güzel bir yer. Yani yol çok güzel, çok rahat. Böyle kimseler yok diyebilirim. Bunun sebebi başka biliyorum. Ama e, benim için iyi oldu, rahat. Yani trafik olmadığı için. Güzel.